Kilit ekranı şifrenizi unuttuğunuzda ve Android kilit ekranına giremiyorsanız, acil arama, Emergency Call özelliğini kullanarak telefonunuzu açıp şifrenizi değiştirebilir misiniz? Her ne kadar bu yöntem tüm cihazlarda işe yaramasa da denemeye değer. Herhangi bir telefonun şifresini acil arama ile nasıl açacağınızı öğrenmek için bu videoyu izleyin. Videonun sonunda Android telefonunuzu açmanın basit bir yolunu da öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. Öncelikle kilit ekranında acil aramaya dokunun. Ardından on kere yıldız işareti girin. Sonra bu yıldızları seçin ve giriş kutusu artık karakterleri vurgulamayana kadar buraya sürekli yapıştırın. Ardından kilit ekranına geri dönün. Şimdi kamerayı açın. Bildirim çubuğunu aşağı çekip ayarlara girin. Bir parola isteyen bir pencere, prompt çıktığında, ekran arayüzü çökene kadar yıldız girmeye devam edebilirsiniz. Sonrasında Android cihazınıza yeniden erişim sağlayacaksınız. Ancak bu yöntem genellikle Android beş sıfır çalıştıran cihazlarda işe yarar. Kilidini açmak istediğiniz cihaz daha yeni bir işletim sistemi çalıştırıyorsa, bu yöntem artık çalışmayabilir. Ayrıca, kullanıcıların kilit ekranına atlamasına yardımcı olabilecek bir master kod denemeyi de düşünebilirsiniz. Birinci adım, kilit ekranını yukarı kaydırıp acil arama simgesine dokunun. İkinci adım, sonra yedi bin yedi yüz seksen veya iki yedi altı yedi üç sekiz beş beş tuşlayın. Aslında, acil aramada master kodlarının başarı oranı yaklaşık yüzde elli civarındadır, hatta daha kötüsü, yanlış kod girmek işletim sistemine geri dönülemez zarar verebilir ve telefonu kullanılamaz hale getirebilir. Ama master kodu ve acil arama işe yaramazsa endişelenmeyin, daha yüksek başarı oranına sahip daha güvenli bir alternatif var, DroidKit. Gördüğünüz gibi acil arama ile kilidi açmak çok karmaşık ve Android üzerinde ciddi kısıtlamalara sahip. Bu nedenle Android ekran kilidini açmayı kolaylaştırmak ve hızlandırmak için DroidKit adlı yazılımı öneriyoruz. Adım bir, DroidKit'i bilgisayarınıza indirin ve kurun. Adım iki, programı açın ve Screen Unlocker, ekran kilidi açıcı seçeneğini seçin. Ardından kilitli Android telefonunuzu U S B ile bağlayıp Start, Başlat düğmesine tıklayın. Adım üç, her şey hazır olduğunda bu arayüzü göreceksiniz. Kilidi kaldırmaya başlamak için Remove Now, şimdi kaldır düğmesine basın. Adım dört, DroidKit telefon modelinizi tespit edecek. Devam etmek için ekrandaki talimatları izleyin. Sadece birkaç dakika içinde ekran kilidiniz tamamen kaldırılacaktır. Neden DroidKit? üç nedeni var. Her türlü Android ekran kilidini, P N, desen, parmak izi V B açabilir. Sistem hasarı riski yoktur. Kayıp verileri kurtarabilir, sistem sorunlarını düzeltebilir ve F R P kilidini atlayabilir.
DroidKit kullanmaktan çekinmeyin ve kilitli telefonunuza hemen erişin. Acil arama ile telefon kilidini açma konusundaki her şey bu kadar. Ancak bu yöntem yalnızca Android beş için kullanılabildiğinden, önce ücretsiz DroidKit'i denemenizi şiddetle tavsiye ederiz. Sorularınız varsa videonun altına yorum bırakın. Videoyu beğenmeyi ve